Arkeolojik kazı ve kaçakçılık. Bunlar birbirinin ayrılmaz parçaları. Peki ilk müze neredeydi? İlk kaçakçılık ne zaman yapıldı? İlk arkeolojik kazı ne zamandan beri hayatımızda? Tabii ki bu soruların kolay bir cevabı yok. Çünkü şunu biliyoruz. İnsanoğlu en eski devirden itibaren unutulmaya karşı direniyor. Unutulmaya karşı direnen insanoğlunun yaptığı faaliyetlerin başında da eski eserleri toplamak ve biriktirmek geliyor. İnsanlar ne zamandan beri eski eser topluyor? İnsanlar muhtemelen Paleolitik devirden beri, çok eski tarihlerden beri eski eserleri toplayıp muhafaza ediyor. Niçin topluyor? Birincisi kıymetli olduğu için, ikincisi kullanışlı olduğu için, üçüncüsü atalarından bir miras, bir iz taşıdığı için. Çünkü insanoğlu unutulmaktan korkuyor. Müzenin, arşivin, koleksiyonların belki de oluşmasının başat aktörlerinden bir tanesi de bu unutulmaya direnme meselesidir. Eski eser toplayıcılığı bu kadar eski zamanlarda başlıyor ama Helenistik çağda sistematik bir hale geliyor. Roma devrinde ise belki de zirveye ulaşıyor. Romalılar dünyanın her yerinden eski eserleri alıyorlar ve Roma'yı getirip götürüp Roma'yı zenginleştirmeye çalışıyorlar. Roma biliyorsunuz her yolun çıktığı şehir olduğu gibi en güzel şehirlerden de biri olma iddiasında. Romalılar dünyada en eski eski eser hukukunu yapan e, imparatorluklarında başında geliyor. Çünkü Romalılar eski eserleri Roma'da korumaya, Roma'da muhafaza etmeye dikkat ediyorlar. Ama sadece Roma'da. Çünkü ana vatanlarından eserleri koparmakta bir beis görmüyorlar. O eserleri ana vatanlarından, topraklarından koparıyorlar, Roma'ya götürüyorlar. Roma'da ise koruma altına alıyorlar. Daha sonra eski eser toplama, biriktirme ve kaçakçılık biçimleri Rönesans devrinde yeniden büyük bir atılım gerçekleştiriyor. Rönesans'la birlikte Roma görkemine, ihtişamına yeniden ulaşma çabaları bu eski eser taramalarını arttırıyor. Anadolu ve etrafımızdaki coğrafyada bu yağmalardan nasibini alıyor. Rönesans'tan sonra ise on dokuzuncu asırda özellikle evrim teorisinin dünyayı kasıp kavurmasıyla birlikte kilisenin önderliğinde Kitab-ı Mukaddes arkeolojisi başlıyor. Kitab-ı Mukaddes'te ismi geçen yerlerin bulunması, buraların e, maddi kalıntılarla da e, ortaya çıkarılması aslında evrime karşı kiliseye şunu söyleme imkanı veriyor. Bakın Kitab-ı Mukaddes kronolojisi doğru ve biz bunu maddi kalıntılarla da ispat ettik. İşte bunun için büyük kazılar başlıyor. Filistin e, civarında yapılan kazılara büyük destekler veriliyor, büyük paralar aktarılıyor. Ama asıl e, Patlama hem müzecilikte, hem arkeolojik kazılarda, hem eski eser toplama, hem de kaçakçılık bağlamında Fransız İhtilali ile birlikte oluyor. Çünkü Fransız İhtilali ile birlikte artık eski eser toplamanın mahiyeti tamamen değişiyor. Daha evvel kullanışlı olduğu için, menfaat temin ettiği için ya da atalarından bir iz taşıdığı için toplanan eski eserler Fransız İhtilali ile birlikte ulusal kimliğin inşasında bir araç olarak kullanılıyor. Büyük imparatorluklardan kopan uluslar kendi uluslarının ne kadar kuvvetli, ne kadar görkemli, ne kadar eski, ne kadar köklü olduğunu gösterebilmek için arkeolojik faaliyetleri kendilerine payanda yapıyorlar. Ve bu arkeolojik faaliyetlerle koptukları imparatorluklardan daha köklü geçmişlerinin olduğunu anlatmaya çalışan uluslar ve bunlarla birlikte Avrupa'daki bütün arkeolojik çalışmaların sistematik hale gelmesi öyle bir hız kazanıyor ki bu hızlı kazılarda Avrupalılar kendi köklerini ararken aslında hiç tanımadıkları çok eski devre ait izler de bulmaya çalışıyorlar, başlıyorlar. Ve bu izler Avrupa'nın zihin dünyasını aslında tırnak içinde diğer ötekileri de sokuyor. Hiç bilmediğimiz ötekiler, çok eski katmanlar ve bu eski katmanlara dair hemen hemen hiçbir bilginin olmadığı yıllar. İşte bu tüm bu çalışmalar yapılırken Avrupalı devletler çoğunlukla şu noktaya geliyorlar. Eski eserlerin, antikitenin tamamen koruyuculuğu bize aittir. Biz geçmişin tamamını korumakla sorumluluğu, sorumluluk bizde. Geçmişin tamamını e, kurtarma sorumluluğu bizde. Bu yükümlülük bizde ve geçmişi kurtarma sorumluluğu kendilerince, kendi ellerinde hissettikleri bu sorumluluk öyle bir hale geliyor ki geçmişi kurtarmak, geçmişi kurmak biçimini alıyor. Bütün bir geçmiş yeniden inşa ediliyor. Çünkü ulusal faaliyetler seçici, belirleyici, sadece kendi işlerine yarayan şekilde tezahür ediyor. Ve bu bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali'nden sonra başlayan süreç e, yepyeni müzelere, yepyeni müzelerin doğuşuna evriliyor. Onun nasıl olduğunu görebilmek için müzelere, ilham perilerinin mekanlarına geçiyoruz. Müze, Grekçe ilham perilerinin evi manasına geliyor. Halil Ethem Bey müzeler konferansını yaptığında müze diye Atina'da yüksekte Apol, Akropol'de bulunan tepeye derler diyor. Dünkü müzeyle bugünkü müze arasında dünyalar kadar fark olduğu bir gerçek. İlk müzenin nerede olduğunu gerçekten bilmek neredeyse imkansız. Bergama krallarının yaptığı müzeler, İskenderiye'de kurulanlar, Daha sonra Romalıların oluşturdukları ta on sekizinci asra gelene dek aslında müzeler küçük koleksiyonlardan ibaret. Bu arada bir sürü gayret var. Halka açma çalışmaları, tabiattan seçilen numuneler, ilginç örnekler, her birinin bir müze şekline dönüşmesi için uğraşılıyor, gayret ediliyor. Ama on sekiz on dokuzuncu asra kadar müzeler ilkel koleksiyonlar olmaktan öteye geçemiyor. Peki bu esnada kırılma noktası nerede yaşanıyor? Kırılma noktası Fransız İhtilali ile birlikte yaşanıyor. Çünkü Fransız İhtilali ile birlikte artık Louvre halka açıldığında, müze halkın müzesi olduğunda saraya ait olan ne var ise sarayın ve iktidarın görkemi cumhuriyetin ve halkın gösteriş biçimi haline geliyor. Daha evvel saraya ait olan şeyler artık halkın ayaklarına serilmiş biçimde. Çünkü Fransız İhtilali'ne kadar müze elitlere mahsus bir alan ve ahalinin içeriye girmesi çok tartışılan bir konu. Gerçekten insanlar müzeye alınmalı mı? Alelade insanlar, basit insanlar müzeye sokulmalı mı? Bu ciddi ciddi konuşulan bir konu. İngiltere'de çok ciddi bunun üzerine polemikler yapılmış. İstanbul'da da aslında durum çok farklı değil. bin sekiz yüz altmışların sonunda Sabah gazetesindeki bir yazıda Ayasofya yakınındaki Aya İrini'de bulunan müzehaneye girişin yasak olduğundan şikayet ediliyor. Ancak çok az bir kısım avam değil de havvastan bazı insanların girebildiğinden şikayet ediliyor. Ve Fransız İhtilali'nden sonra başlayan süreçle yavaş yavaş müzeler insanlara, ahaliye, normal halka açılmaya başlanıyor. Geçtiğimiz asırlarda sadece havasa mahsus, sadece elitlere mahsus müesseselerken bugün artık o pasif durumundan çıkmış, aktif, ziyaretçiyi çağıran, hizmeti ziyaretçinin müşterinin ayağına götüren müzeler haline gelmiş durumdayız. Ve bu müzelerin her biri dünden bugüne inkişafına devam ediyor. on sekiz on dokuzuncu asra kadar ahaliye kapalı ve küçük koleksiyonlar halinde olan müzelerde biriktirme faaliyeti temel duygu. İlk müze teşekkülü her neredeyse oradan başlayan süreç yavaş yavaş kiliselerde, katedrallerde, ulu kişilerden e, hatıra olarak kalmış eserlerin bir araya getirilmesiyle, papazların, azizlerin eserleriyle, onlardan kalanlarla şekillenmeye başlıyor ve bu sadece batıya mahsus bir gelenek de değil. Dünyanın her yerinde aslında ulu kişilere ait nesneler büyük bir ihtiramla toplanmaya devam ediliyor. Bizim geleneğimizde de hatırlayın, kutsal emanetlerin her biri Hazreti Peygamber döneminden başlayarak dört halife döneminde ve ondan sonraki emanetçiler zamanında dikkatle, özenle korunuyor, muhafaza ediliyor ve çok uzak topraklardan insanlar bu eserleri görmek için kilometrelerce yol kat ediyor. Örneğin Hazreti Peygamber'in sakalı daha tıraş esnasındayken yere düşmeden toplanıyor ve bugün hala ziyaret ettiğimiz sakalı şerifler o günlerden itibaren toplanarak bugünkü geleneğin bir parçası oluşturuluyor. Yine Hırkayı Şerif, Sultanahmet döneminde bile büyük törenlerle toplanıyor. Bugün hem Hırkayı Saadet'te hem Hırkayı Şerif'te hala devam ettirdiğimiz gelenek Osmanlı döneminde de asırlarda, asırlar boyunca devam ediyor. İşte bunların her biri o ilk müze çekirdeğinden, ilk koleksiyonlardan ulu kişilere ve bizlere aslında bir şey söyleyen hatıraların toplanmasıyla başlıyor ve müzeler bu şekilde şekillenip bugüne geliyor. Peki Türk İslam geleneğinde müze ve müzecilik nasıldı? Ona da Türk İslam bölümünde bakacağız. Müzecilik konusunda belki de Türk İslam geleneği hala çok az çalışılmıştır. Türk İslam geleneğinde başta Türkistan'daki bengü taşlar ve İslam geleneğindeki türbeler olmak üzere çok ciddi çalışmalara ihtiyaç duyulmaktadır. Niçin? Çünkü hem Orta Asya'da atalarının suretlerini taşların üzerine kazıyan ve buraları ziyaret haline getiren Türkler, hem de Müslüman olduktan sonra türbelerinin içerisini birbirinden kıymetli eserlerle tezyin eden, bu eserlerle birlikte birbirinden güzel sanat eserleriyle tezyin eden Türklerin gelenekleri müzeciliğimizin temelleri arasındadır. Ve bizde müzeciliğin temelleri o yüzden bengü taşlarda, türbelerde ve buradan neşet eden gelenekte aranmalıdır. Peki Türklerin eski eserlere bakışı, Türklerin uzun zaman boyunca eski eserleri muhafaza edişi nasıldı? Bununla ilgili en eski örnekler nelerdi? Enver Behnan Şapolyo meşhur kitabında birçok örnek verir. Gazneli Mahmud'un, Atilla'nın, Cengiz'in, Timur'un birbirinden önemli Türk hakanlarının saraylarında, hazinelerinin içerisinde kıymetli eski eserlerin ve bunların birçoğunun da sanat eseri olduğunu ifade etmektedir. Yine Batı Göktürk Kağanlığı'na gelen bir seyyahın beş yüz altmışlı yıllarda Batı Göktürk Kağanı'nın hazinesinde bulduğu eserlerin Roma görkeminden hiç de azımsanmayacak ihtişamlıkta, ihtişamlıkta, muhteşemlikte olduğunu söylemektedir. Yine bununla birlikte Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan, Tufan Gündüz Hoca'nın e, yayınladığı kitabında, seyahatnamesinde hazinesinin içerisinde bir tanrıça heykelciğinin bulunduğunu seyyah söyler. Hatta Uzun Hasan bunun ne olduğunu seyyaha sorar. Seyyah da bunun eskiden paganların tapındığı tanrıçalardan biri olduğunu ifade eder. Yani birçok Türk hakanının sarayında aslında sadece kıymetli meta değil, sanat eserleri, eski eserler, tarihi eserler de bulunmaktadır. Yine Anadolu'nun bilinen en eski koleksiyonerlerinden bir tanesi Alaüddevle'dir, Dulkadiroğlu Bey'i. Ve Dulkadiroğlu Bey'i Alaüddevle Maraş'taki Maraş aslanlarını toplatıp kendi koleksiyonuna katmıştır. Bugün o aslanlardan bir tanesi de İstanbul Arkeoloji Müzelerinde eski Şark Eserleri Müzesi'ndedir.
Türk İslam geleneğinde müzeciliğin kökenlerinin ve eski eserleri muhafaza etme geleneğinin çok eskilere uzandığı, muadillerinden başta Avrupa olmak üzere hiç de geride kalmadığı bilinen bir gerçektir. Ancak üzerine çok daha fazla çalışılması gerekiyor. Birçok Türk İslam hükümdarının aslında eski eserleri koruduğu, bunlardan müzecilik faaliyetleri yaptığı bilinmektedir. Ama bu hususta bizim topraklarımızda en mükemmelliyetçi yaklaşım ve en büyük tavır Fatih Sultan Mehmet'e aittir. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra o günkü Topkapı Sarayı'nın içerisinde Aya İrini'de bulunan mekanı cebehane olarak kullanmış, eski silahları orada toplamış, Bizans'tan kalma eserleri, silahları orada bir araya getirmiştir. Burada topladığı eserlerin içerisinde Haliç'e çekilen zincir de vardır, Bizanslara ait silahlar da vardır. Zaten hem eski eserleri topladığı, hem muhafaza ettiği, hem de gelen misafirlere gösterdiği ve sergilediği için rahmetli Semavi Eyice hocamız Sefa Özkaya ile birlikte yazdığı makalede burada askeri müzenin kuruluşunun bin dört yüz elli üç olarak değiştirilmesi gerektiğini teklif etmiştir. Aslında birçok özelliğiyle modern müzecilikten hiç de eksik kalmayan bir tavırdır Fatih Sultan Mehmet'in bu toplandığı, topladığı eserler ve bugün hala bu eserler İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde birçoğu görülebilmektedir. Fatih Sultan Mehmet'le başlayan bu süreç bize aslında o devredeki padişahların muadillerinden, çağdaşlarından bu hususta hiç de geri kalmadıklarını gösteriyor. Nitekim Yavuz Sultan Selim döneminde kutsal emanetlerin İstanbul'a getirilmesi, muhafaza edilmesi, başlarında bir gelenek oluşturulması ve belli zamanlarda insanlara, ahaliye, seçkin kimselere gösterilmesi yine aynı şekilde aynı geleneğin devamı olarak düşünülmektedir. Fatih Sultan Mehmet, Yavuz Sultan Selim ve ikinci. Beyazıt yine bu örneklerden bir tanesi. ikinci. Beyazıt döneminde özel bir örnek var. O örnekte belki bizim için çok kıymetli örneklerden bir tanesi. Devrin, dönemin önemli hat üslubunun kurucusu Yakut'tur. Yakut hattı bilinen en önemli hatların başında gelmektedir. Ama aynı devirde ikinci. Bayezid'in kendisine çok hürmet ettiği bir başka İslam alimi, bir başka hattat vardır. Şeyh Hamdullah. Şeyh Hamdullah'a o kadar hürmet eder ki hatta bu bazen bazı alimler arasında hafiften kıskançlığa sebebiyet verir. Şeyh Hamdullah yeni bir hat üslubu oluşturmak için çalışmaya başlarken ikinci. Bayezid'den yardım ister. ikinci. Bayezid ise hazineden dönemin en önemli hat üslubu hattatlarından Yakut'un hatlarını çıkarır ve Şeyh Hamdullah'a verir. Şeyh Hamdullah Yakut hatları üzerine çalışır ve bugün hala kullanmaya devam ettiğimiz ve Osmanlı'nın en çok kullanılan hat geleneğini, yeni geleneği oluşturur. Burada dikkat edilmesi gereken şey şu: Osmanlı hazinesinde sadece altın, gümüş, kıymetli materyal değil, hat gibi güzel sanatlara ait bir örnek bulunuyor ve bu hat İhtiyaç duyulduğu zaman dışarıya çıkarılıp bir eğitim materyali olarak kullanılıyor ve aslında bugünkü manada baktığımızda koruma, teşhir etme ve eğitim materyali olarak kullanma bakımında ilk müzecilik faaliyetlerinden biri olarak hazinenin de sayılması gerektiğini bize gösteriyor. Yine bir başka örnek Makbul İbrahim Paşa döneminde yaşanıyor. Kanuni döneminde Budin'den üç heykel getiriliyor. Makbul İbrahim Paşa, bugün Türk İslam Eserleri Müzesi olarak kullandığımız İbrahim Paşa Sarayı'nın önüne, kaidelerin üzerine bu üç büyük heykeli koyuyor. Peçevi tarihinde Peçevi bunları anlatıyor ve özetle bu üç heykel alana dikildikten sonra at meydanına insanların gelip bu heykelleri çok büyük bir ciddiyetle ve büyük bir alakayla takip ettiğini söylüyor. Aslında on altıncı asrın ortasında koruma, muhafaza etme ve halka açık sergileme bakımından belki de dünyadaki ilk müzecilik örneklerinden bir tanesi olarak sayılabilecek bir faaliyet. Elbette üç heykelin teşhir edilmesi müzecilik değildir. Ama ilk örneklerinden biri ve halka açık olması bakımından çok önemli ki dünyada o dönemde halka açık bir müzecilik faaliyeti neredeyse yok denilecek kadar az. Tabi burada şu eleştiriye dikkat etmek lazım. Çok bilinen bir hikayedir. Makbul İbrahim Paşa bu heykelleri koyduğunda e, ahalide e, devrin şairlerinin dünyaya, cihana iki İbrahim geldi. Biri putları kırdı, diğeri putları dikti dediği rivayet edilir. Elbette her dönem iyi örnekler de vardır, kötü örnekler de vardır, kabul edilenler de vardır, kabul edilmeyenler de vardır. Ama bu şiirin o gün bu hadise üzerine söylenmediğine dair de çok kuvvetli rivayetler var. Nitekim konunun uzmanları aslında bu şiirin ta Gazneli Mahmut döneminde yazılmış bir beyit olduğunu, o gün sadece duruma göre bir yakıştırma yapıldığını söyler. Ama bütün bu özellikleriyle bakıldığında Fatih, Yavuz, Bayezid ve Kanuni, Makbul İbrahim Paşa örnekleri daha sonraki örneklerle birlikte aslında ilk örneklerine baktığımızda Osmanlı'da da muadillerinden hiç de geriye kalmayan eski eser bilincinin, eski eser koruma unsurunun ve müzecilik diyebileceğimiz faaliyetlerin olduğunu bize göstermektedir. Her ne kadar Fatih Sultan Mehmet devrinde, Yavuz Sultan Selim döneminde eski eserleri muhafaza etmekle ve belki de ilkel müzecilik faaliyetleri diyebileceğimiz müzecilik faaliyetlerine rastlanılsa da büyük kırılma bin yedi yüz yirmi altı yılında Aya İrini'de, Cebehane'de Darül Esliha ismiyle, Silahlar Evi ismiyle kurulan müesseseyle aslında gerçekleşiyor. Üçüncü Ahmet döneminde başlayan, Pasarofça Anlaşması'yla başlayan ve Lale Devri diye bilinen dönem her ne kadar şiirle, eğlenceyle anılsa da aslında reformlar çağıdır bir tarafıyla da. Kağıttan çuhaya, üretimden imalata, aşıdan diğer fabrikalara kadar birçok reformun yaşandığı bu dönemde silahlarda da, askeriyede de ciddi bir yenileşme hamleleri, hamlesi yapılmıştır. Bu yenileşme hamlelerinin içerisinde bazı eski silahlara artık ihtiyaç kalmamıştır. Zaten Fatih devrinden beri içerisinde eski eserler ve eski silahlar bulunan Darül Esliha Eski ismiyle Cebehane, bu isimle Darül Esliha ismiyle yeni bir sergileme biçimine dönüştürülüyor. Elbette kataloğu olmayan, bugünkü anlamda ve modern manada müze denilemeyecek durumda, ancak eski eserlerin toplandığı, sergilendiği, insanların gezdiği bir müessese olarak karşımıza çıkıyor. Darül Esliha'ya bazı seyyahların geldiği ve şahitliklerini kaleme aldıklarını biliyoruz. Bunların bir kısmını Semavi Eyice, bir kısmını Wendy Shaw kitaplarında aktardılar. Seyyahların zaten seyahatleri ve hatıratları da mevcuttur, basılıdır. Burada Vaftizci Yahya'nın kol kemiğini gördüğünü söyleyen, Fatih Sultan Mehmet'in veya Bizans imparatorlarının kılıçlarını, silahlarını gö- gördüğünü söyleyen seyyahlar vardır. Fakat Darül Esliha'nın ömrü çok uzun sürmüyor. Bilhassa daha sonra yaşanan Yeniçeri isyanlarında bu bina Darül Esliha yağmalanıyor. Bazı silahlar zarar da görüyor ve daha sonraki bin sekiz yüz kırk altıya kadar bir nebze yağmalanmış, bir nebze terk edilmiş, ne cebehane ne Darül Esliha olarak duruyor. Ama bin sekiz yüz kırk altı yılına geldiğimizde asıl büyük dönüşüm, ilk müzemiz, ön müzemiz, resmi olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de kuruluşunu kabul ettiği Fethi Ahmet Paşa'nın kurduğu iki sergi yine burada Aya İrini'de faaliyetine başlıyor. Bir tarafına Mecmuayı Esliha-i Atika, eski silahlar koleksiyonu, bir tarafına ise Mecmuayı Asar-ı Atika, eski eserler koleksiyonu diyor ve bu Aya İrini'nin içerisindeki iki tarafı iki ayrı koleksiyon olarak özenli bir şekilde, ciddi bir biçimde yeni bir sergileme modeliyle Fethi Ahmet Paşa döneminde sergilendiğini, açıldığını görüyoruz ve bu iki mecmua bin sekiz yüz kırk altı yılıyla bizde ilk resmi müzeciliğin başlangıcı oluyor. Remzi Oğuz Arık yazdığı yazıların birinde Fethi Ahmet Paşa'yı bin sekiz yüz kırk altı yılında bu müzeyi kurmaya iten sebebin ne olduğunu sorgular. Bunun aslında detaylı olarak bilinemediğini söyler. Tahsin Öz ise yazdığı meşhur yazısında Fethi Ahmet Paşa'nın hayatını detaylarıyla, tafsilatıyla anlatır. Onun tanzimatçı bir bürokrat olduğundan bahseder. Ali ve Fuat Paşalarla birlikte çalışmasından bahseder. Yine dünyanın çok önemli kentlerini, Paris'i, Londra'yı, Moskova'yı görmüş olmasından bahseder. Fethi Ahmet Paşa'yı gerçekten bu kuruluşa iten sebep neydi bilmiyoruz. bin dokuz yüz on yılında yayımlanan Servet-i Fünun gazetesinde ise bu müzenin kuruluşunun Sultan Abdülmecit'in Yalova seyahatiyle bağlantılı olduğu söylenir. Hikayeye göre Sultan Abdülmecit Yalova'ya gider ve Yalova seyahatinde gezerken yerde bazı üzerinde yazılar bulunan taşlar görür. Bu taşların ne olduğunu sorar. Bu taşların üzerinde İmparator Konstantin'in isminin yazılı olduğu taşlar olduğu söylenir. Sultan Abdülmecit bunu görünce böyle büyük bir imparatorun isminin bulunduğu taş ayaklar altında kalmamalı, bunların toplanması gerekir der. Ve bu eserler Ya Sultan Abdülmecit'in talimatıyla ya Fethi Ahmet Paşa'nın onu hareketlendirmesiyle. Bu detayları çok iyi bilmiyoruz ama bin sekiz yüz kırk altı yılında toplanmaya başlanıyor. Bildiğimiz bir şey varsa eyaletlere ve vilayetlere yazılar yazılıyor. Vilayetlerden eski eserler toplanıp Aya İrini'ye, bu toplantıya, bu mecmuaya gönderiliyor, bu toplanma alanına gönderiliyor. Gönderilen evraklara baktığımızda Adana Mal Müdürü Atabey'den tutun da diğerlerine kadar her biri gönderdikleri eserlerin Fethi Ahmet Paşa'ya verilmek üzere, müzeye konulmak üzere, müzehaneye vaz edilmek üzere gönderildiğini söylüyor. Ve resmi belgelere bakıldığında da müze isminin burası için kullanıldığını görebiliyoruz. Her ne kadar bilinçli, özenli bir tercih olsa, kataloglanma faaliyeti olmasa bile bu büyük çabanın Türk müzeciliğinin kuruluşu olduğu kabul edilmektedir. Nitekim bin dokuz yüz kırk altı yılında ve daha sonra yüz ellinci yılında Türk müzeciliğinin kuruluşu resmi olarak bin sekiz yüz kırk altı ile irtibatlandırılmıştır. Ethem Eldem bin sekiz yüz kırk altı tecrübesini ciddi bir niyet ve belirli bir gayret diye tanımlamaktadır. Şüphesiz bin sekiz yüz kırk altı tecrübesi çok önemli. Nitekim üzerine inşa edilen her şey, Müze-i Hümayun ve devamında bugünkü İstanbul Arkeoloji Müzeleri bu tecrübe üzerine bina edildi. Fethi Ahmet Paşa bugün kabri yine ikinci Mahmut Türbesi'nde, e, saraya damat, dünyayı görmüş, şehirleri görmüş ve fakat kendisi Tophane Müşiri. O gün aslında Mekatibi Umumiye varken, milli eğitimle, marifle uğraşılan bir yer varken Tophane Müşiri olarak bu işi Fethi Ahmet Paşa'nın sırtlanması belki de biraz ilginç gelebilir. Ama Fethi Ahmet Paşa bu işi sırtlanıp götürmüş ve ilk Türk müzecisi unvanını elde etmiştir. Fethi Ahmet Paşa'nın yaptığı iş sadece bu iki koleksiyonu kurup e, atriumların iki tarafında eserleri sergilemekten de ibaret değildir. Bugünkü manada bile belki de bilimsel bir faaliyet diye niteleyebileceğimiz bazı faaliyetlerde çok cüzi de olsa bulunmuştur. Halil Ethem'in meşhur müzeler konferansında aslında bunlardan bir tanesini öğreniyoruz. Fethi Ahmet Paşa Aya İrini'yi düzeltirken, düzenlerken ve Aya İrini'ye bu tarihin tabelalarını hak ederken orada kırmızı porfir taşından yapılmış Bizans İmparator lahitlerinin çıkıntılarını, kalıntılarını görür. O günkü tecrübesiyle ve birikimiyle bunları çıkartmaya imkan olmadığından bunları gördüğünü ve bunların burada bulunduğunu ispat eden, delillendiren bir yazı yazarak oraya bir nişan koyar. Halil Ethem bunun çok önemli olduğunu söyler. Nitekim Fethi Ahmet Paşa'nın bin sekiz yüz kırk altı yılında E, işaretlediği bu le-, le-, lahitler bin dokuz yüz onlu yıllardan sonra Birinci Cihan Harbi döneminde Halil Ethem Bey ile birlikte Halil Ethem Bey'in Müze Müdürlüğü döneminde yapılan kazılarda Topkapı Sarayı'ndan çıkarılır ve İstanbul Arkeoloji Müzelerinin önüne konur. Halil Ethem Bey konferansta bugün bu kırmızı porfir taşından yapılmış olan Bizans İmparator lahitlerini müzenin önünde görebilirsiniz der. Biz de bugün bunları hala müzenin önünde görebiliyoruz. Uzun bir yolculuğa çıktık. Dünyanın en eski adetlerinden bir tanesini çok sınırlı süre içerisinde anlatmaya başladık. Belki de devletlerin teşekkülünden itibaren, devletlerin teşekkülünden önce başlayan serüveni devlet teşekkülleriyle birlikte nasıl büyüdüğünü, eski eser kaçakçılığını, eski eserlere nasıl sahip olunduğunu, nasıl zafer nişanesi olarak ahalinin ayaklarının altına serildiğini, dünyadaki müzecilik gelişmelerini, geçmişini, Türk İslam geleneğindeki müzeciliği ve Osmanlı dönemindeki tecrübeleri anlatmaya çalıştık. Nihayetinde bin sekiz yüz kırk altıya geldik. Neredeyse Paleolitik çağdan başlayıp bin sekiz yüz kırk altıya uzanan bir süreci çok kısa bir zamanda anlatmak elbette kolay değil. Bu alanda hızlı konuştuğumuz oldu, konuları çabuk atladığımız oldu. Ama nihayetinde bir çerçeve çizmeye çalıştık. bin sekiz yüz kırk altı ilk ciddi ve resmi müzecilik tecrübemiz, ön müzecilik tecrübemiz, tecrübemiz. Ama bin sekiz yüz altmış dokuz ise resmi olarak bugün Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü'nün de kabul ettiği Genel Müdürlüğü'nün ve müzenin kuruluş tarihi. bin sekiz yüz altmış dokuz artık Asar-ı Atika Nizamnamesi'nin yayımlandığı ve Müze-i Hümayun'un kurulduğu tarih. bin sekiz yüz altmış dokuzdan sonra ise yeni bir macera başlıyor. Yeni bir müzecilik faaliyeti, yeni müze müdürleri, ilk Türk müze müdürü ve onlarla Cumhuriyet'e uzanan süreç. bin sekiz yüz altmış dokuzla birlikte yeni bir yolculuğa çıkacağız ve müzeciliğimizin serüvenini bin sekiz yüz altmış dokuzdan itibaren yeni bölümde, yeni dakikalarla, sınırlı imkanlarla da olsa en geniş şekilde anlatmaya çalışacağız.